Merhabalar. Doğal güzellik mümkün müdür? Aslına bakarsanız günümüzde, çağımızda görüyoruz ki herkes biraz doğal güzelliğin dışına çıktı. Herkes böyle jawline, keskin çene hatları, işte yapılı dudaklar, çok abartılı yapılı dudaklar, işte hokka gibi bir burunla gezmeye çalışıyor. Ancak biraz farkındalığın da oluşmasıyla birlikte yavaş yavaş insanların bundan kopmaya başladığını görüyoruz. İnsanlar artık daha doğal güzel olmanın peşindeler ve bunun için uğraşıyorlar. Biz de hastalarımıza böyle hizmet etmeye çalışıyoruz aslında. Yani botoks yapacaksak da çok böyle hani beton gibi oturmuş bir botoks değil, hastanın yine mimiklerini yapabildiği bir botoks yapmayı daha çok tercih ediyoruz. Ben kendime de açıkçası öyle yapıyorum botoksumu yaptığımda. Kaşlarımı hareket ettirebileyim biraz, alnımı kırıştırabileyim, gülerken çizgilerim hafif oluşsun ama normal duruşumda çizgisiz görüneyim. Bunun dışında tabii ki yüzde dolgu istiyoruz biz. Özellikle hastanın yüzü çok çöktüyse, çok zayıf bir yüzse tabii ki o hastanın dolguya ihtiyacı olacaktır. Ancak hastanın zaten yanakları varsa, yeterince dolgun bir yüzü varsa hastaya dolgu yapmak bu sefer abartılı ve böyle oversize bir görüntüye sebep oluyor. Hasta dışarıdan baktığında ben dolguluyum diyor. Biz buna karşıyız. Bir de hastaların cilt yapısı kötü oluyor. Yani aslında yüzleri dolgun oluyor ama aşağı doğru bir çökme oluyor. Bu durumlarda biz neler yapıyoruz? O zaman da işte böyle senede bir yapılan HIFU dediğimiz odaklanmış ses dalgalarıyla derinin altına gönderdiğimiz ses dalgalarıyla yüzü yukarı kaldırma işlemleri yapıyoruz. Ve yine son yıllarda çok böyle moda olan ve sonuçlarını bizim de severek yapmış olduğumuz polilaktik asit içeren sıvı yüz germe, sıvı ip olarak da bilinen tek seanslık germe işlemleri yapıyoruz. Biz bunları yaparken hastaya şunu vaat etmiyoruz tabii ki. Ajda Pekkan gibi tamamen gergin bir yüzünüz olacak demiyoruz. Doğal hatlara sahip olacaksınız diyoruz. Bunun için kalsiyum hidroksiapatit ve polikaprolakton gibi dolgu malzemelerini de kullanıyoruz. Bazen hastaya bu tür dolgu malzemelerinden bahsettiğimizde hastalar bizi yanlış anlayıp çok böyle abartılı bir yüzlerinin olacağını zannedip korkuyorlar. Aslında tam tersi. Yüzünde bir kalkma elde edelim ama çok şiş olmayalım istediğimiz zamanlarda bu dolguları tercih ediyoruz ki erkek hastalarımıza da bu dolguları güvenle yapıyoruz. Son yıllarda yine medyanın da sosyal medyanın da etkisiyle görüyoruz. Bazı sanatçı erkek hastalarımızda artık abartılı botokslar, abartılı dolgularla kendi görünümünün dışına çıktıklarını görüyoruz. Biz hastalara bunu yapmamayı ve yaşının iyi olmasını aslında odaklıyoruz ve yol alıp ilerlemeye çalışıyoruz. Bizim hastalarımıza vaadimiz şu oluyor. Siz evet iyi görüneceksiniz. Belki 10 yaş 20 yaş gençleşmeyeceksiniz ama yaşınızın iyi olacaksınız. Aslına bakarsanız işlemleri düzenli yaptıran hastalar kesinlikle kendi yaş gruplarından bir 10 yaş 20 yaş bile genç görünebiliyorlar. Bizim işlemlerimizi gelip de bir seansta birçok şey yaptırmak yerine ara ara özellikle dermatoloğunuzun önerisiyle küçük küçük işlemler yaptırarak da iyi sonuçlar elde edebileceğini hastalarımıza söylüyoruz. Ve doğal dokunuşlarla da yine çok güzel bir görünüm elde edilebileceğinden bahsediyoruz. Herkese sağlıklı ve güzelliklerle dolu bir gün diliyoruz.